O M700 lazım zaten.
Musa abi atayım mı? Fişeğe atıyorum.
At at.
Aa, Bedir yarım saattir biz buradayız kardeşim.
Yapmayın ya.
Aa gördüm gördüm, rushlıyorlar. Rush'a kalkışıyorlar.
Enemies ahead!
Vur vur.
Musa abi rushlıyorlar.
Biliyorum önümde adam.
Karşı bina geçecekler abi, geçirmememiz lazım.
Biri önümde, biri önümde. Lan sal beni.
O bot da.
Lan ne botu?
Abi bir dörtlü geliyor.
Bot değil o.
Vurdum.
Bedo geldi adam galiba.
Gelmedi.
Fişek geldi bir tane daha.
Aldım o fişeği.
Militariye.
Musa abi yan binaya gidelim yan binaya.
Beyler biraz geri çekilin de fişeğe çökelim ya. Botçuk o benim fişeğim.
Abi çok zor. Musa abi o fişeği ben attım.
Ne topu aslanım.
Emir bak.
Musa abi rushlıyordu.
Rushlamış la adam.
Rushlı.
Ha adam önümde.
Keseyim.
Dur dur. Yakacağım.
Şurada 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 şurada.
Enemies ahead!
Musa abi şuradan başlıyorlar.
Enemies ahead!
M200'de kim sıktı lan?
Sanki ben de bilirim.
Verdi.
I need a scope.
Öl artık öl. M200'de HS yedin.
Nerede nerede?
Arka arka. Musa abi gel başlayalım abi.
Gördüm.
Enemies ahead!
Tamam bu da baygın.
Helal. Daha var.
Musa abi çatıda biri var.
Yemin et.
Vallahi.
Bak.
Oğlum niye tek başına koyuyorsun?
Aa fişek. Fişek bırakmış.
Bilmiyorum, kuleye çıkma isteğim geldi yani.
Ne ayak?
Belki fişek çıkar.
Fişeğin mermisi var mı? Varsa alırım bak. Dinliyorum, adamlar çalışmaya giriyor.
Şu an sargı kullanmaya üşeniyorum.
Abi ne olur bak kaçmasınlar. O fişekteki AVM'yi çok istiyorum. Abi buradalar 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 gel.
Enemies ahead!
Musa abi koş. O AVM benim olacak.
Şey Toros'un lastiklerini al istersen. Az daha yaklaşalım.
Alın abi siz. O AVM benim olacak.
Bagdan yemiyor.
Ben çok yakınım.
Tepe mi?
Ben çok yakınım.
Tepe dedi.
Arkanda sayılırım ben de.
Yokmuş.
İşaret abi tam.
Yo, göremedim ki. Ha ama gördüm.
Ne? İmkansız.
Gördüm tepede adam.
Abi tepede değil, bana rushlıyor. Ya bitirecek ya.
Aha.
Allah'ım ya.
500 kişi. Hayırlı olsun, öldük.
Boost'umu fullemeliyim ben. Canım az.
Benim de.
Adamlar dibimizde mi?
Hayırlı olsun beyler.
Bitirdin mi? Aga be.
Headshot'a bakın.
Abi aynen. Açık mı?
Headshot değil ya.
Gelmişken bari şunu da alacak. Musa abi AVM mi?
Oğlum gel. <laughs> Evet öldük beyler. Köprü pususu.
Köprüde 2 milyon kişi.
Aha geliyor geliyor, adam geliyor.
Gerçek adam görmedin mi?
Lan dur dur vuracağım. Az kaldı.
Ben yayını kapatıyorum.
Canı birdi ya.
Musa vur gidip vurayım.
Bedran önüme geçip durma ya.
Uy.
Yukarıdan mı sıkıyor?
Bakın.
Helal lan.
Prens kankam.
Lan direkt öldü. Direkt öldü.
2,000 years later.
Sinir krizi geçireceğim.
Evler olabilir. Haritada gözükmedi niyeyse çıktığı yer, fark etmedim.
Şeyde ya. Harabelerin orada. Harabelerin orada dedim ama.
Enemies ahead!
Oyna oyna. Daha sonra alırım ya.
Body yedim. Biri body yedi. O drop bizim bu arada. Drop'u sıfır istiyorum ben.
Başkası beyler, tepe tepe.
Tepe tepe.
Lan bir git önümden ya.
Abi sıkıyorum.
Aynen kanka bak.
Beyler sola dikkat. Ta topuk.
Body yedi diye.
Tamam şaka yaptım lan. Niye headshot gitmiyor bunlar ya?
Abi bak var.
Watch out! Watch out!
Aracı göremesinler. Tamam susturucuyu alayım ben.
Aynen render.
Al kanka.
Sola da bakalım biraz.
Bence de.
Arabayı bitireyim diyeceğim de bu hiç öyle bir şey girmiyor.
Evet başka bir yerden rushlıyoruz.
Abi
Gördüm. Fight'ı izle.
Hile, hile, kesin hile.
Hile.
nasıl
Oha ben de böyle baydım.
Bir kişi kaldı.
Yallah lobi.
Render doda.
Ya abi şu vuruşların hastasıyım ya.
Abi.
Enemies ahead!
Şunların birini bayıltalım da oynayalım artık. Lan kill'i mi çaldılar ya? Var mı böyle bir şey? Sen öyle araçtaki adamı vur. Sonra kill'in çalınsın.
Geldi gelmiş.
Allah. Az önceki bayılttığım sıkıyor. Ha tepede hala adam var. Yemiyor ya.
Abi o render bug'ında boşuna mermi harcama. Hiç süre yemez o.
Biraz mermi versene ya Emir. Helal. Rushladık.
O da beni bayılttı. Çabuk duvar, çabuk duvar, çabuk duvar.
Tepe bayılttı seni ya.
Lütfen duvar, lütfen. Aa öldüm.
Abi ona boşuna mermi harcama. Yemez o.
Gidelim beyler, alan geliyor.
Çok Hadi gidelim.
Lan yatalak oldun Osman. Git artık.
Alana gidelim bak. Musa abi az önceki gibi olacak.
Sal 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 sal. Tepe bayıldı.
Uy.
Nerede? Nerede? Rush yok.
Tepeye rastlıyoruz.
Git git. Hiç bekleme.
Tepeye alırsa çok güzel olur da.
Ölüme gidiyoruz. Aynen Groza'yla vurdun şu anda.
Ölüme meydan okuyorum ben. Şahane.
Ya buz koymadan açık sanki zahmet değil ya.
Sağda iki drop var lan.
Onları alalım. AVM mermisi kavuşalım.
Sen o dedin ya MK çıkmazsa hiç çekmiyor.
Bana AVM mermisi lazım beyler.
Bence de çok var.
Kesin gelmişlerdir buna. Ha var var var, adam var.
Yani
Evde de var.
Yok geliyor.
Biraz canı bilmiyorum kaç.
Yetiyor mu? Aha.
Yuh ya.
Abi ölmemeye yemin etmiş o adam. Bize tam git.
Drop'tan AVM'yi aldın mı?
Biri öldü. AVM'yi adamlar almış. Biri öldü bak, biri yaşıyor.
Yaşıyor mu? 1, 2, 3.
Yo, ikisi de ölmüş. Biri nereye gitti benimkinin?
Abi pusan vardı. Abi yerde pusan vardı. Onu aldınız mı?
Yo yo, pusan yok. Ama tepe var.
Nasıl?
Yanlış görmeniz. Dön geri dön evlere.
Tabii az bir deneme.
Gel buraya. Açıkta durma daha fazla.
Yok yok ben.
Hadi abi. Bak şimdi düşsem kaldıramayacağım ya.
O senin ölmediğin yaşadığı var ya. O.
Değil değil. O ikisi de ölmüş herhalde onlar. Sal. Gel şimdi eve. Balkonluya gidelim. O da öldü. Şimdi arkamız var. Oraya dikkat etmemiz lazım bizim. Aracı alsana. Emir. Aracı balkonluğun garajına koyalım. Oyun kastı. Alanın dışından gelen olabilir.
Yukarıda da vardı.
Ha, aynen geliyorlar. Karşı evde duracaklar.
Bitti mi?
Yo, bir baygın.
Hayır.
Bombala duvarı.
Bir alamıyorum.
Sakin. Dalma dalma dalma.
İki kişi kaldı. Birisi burada. Yandan sıkıyorlar.
Biliyorum.
Tabii yandan sıkıyorlar.
Hepsi niye oraya gidiyor?
Abi duvarı aldık mı sıkıntı yok.
Tepeye öldüm.
Sağ tarafa geç. Allah'ım inşallah bir adam mı geldi?
İçeride adam. Önünde.
Tamam sakin.
Bitti.
Aynen.
Sadece yan kaldı. Yanda tek.
Tek kaldı ya. O da buzun orada herhalde.
Ben birini
Yok yok yana geçti.
Yan evde. Öyle mi?
Yok o yanında.
Tepede ya oğlum, tepede işte. Bana yanlış şey yapıyorsun.
Şehrin gelmesi yok mu?
Tam olarak nerede?
Sisin arkasında bir yerde.
Aynen.
Sesini görsem sesi. Ha tamam gördüm. Ben şimdi ona bir kişi mi?
Aynen.
Evet.
Dese
Ya vurmana gerek yok Emirhan. <laughs>
sen tamam.
Tavayla öldür.
Gösterme adama.
Tavayla öldür.
Ben rushlar alırım onu.
Aa sıktı yine sıktı. Su geliyor.
Bak cesaret.
Aa işte.
Evet.
Bir görsem. Ha gördüm gördüm.
bir kere daha bakarsa gider.
Evet.
Galiba bitti.
Ya Emirhan git ya. Beyler öbür el Emirhan'ı almayalım. <laughs>
Yaptım. Ya adamı vurdum, birinci yaptım.
Sen vurmasan ben zaten vuramıyordum ya. Benim elim kolum yok. <laughs> Neyse sağlık olsun.
Ama tamam ya vallahi.
Emirhan da olmayı versin, ne yapalım. Değil mi?